Selamlar. Bugün sizinle Göklerin Sırrı ikinci sezon yedinci bölümü oynuyoruz. Şeytan misilleme yapıyor. Bölümümüz yüklenirken kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, varsa yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak takip edebilirsiniz. Bölüm yedi Saldırı. Çanak çömlek tıngırdadı. Tencere üzerinde buhar döndü. Sesler burada ve orada birbirine bağlı olmayan bir ses akışında birleşti. Buraya Bond için yiyecek almaya geldim ve getirilmesini bekledim. Edmund'un gözlerini kapattı. Başını kütüğün üzerine dayadı. Hayır, hayır, hayır. Kafa iskelede yuvarlandı. Gözlerimi kapattım ve başımı salladım. Hayır, bunu hatırlamayı kes, kendine gel Vicky. İşte elimizde olan şey. Ben titredim. Senin neyin var? Üzgünüm, düşüncelere dalmışım. Orada ne var? Neyi sevdiğini bilmiyordum. Bunu getirdim. Sebze karışımı. Bunu Bond'a götüreceğiz. Ee, kızarmış tavşan. Kızarmış tavşan yesin. Bu çok teşekkür ederim. Son zamanlarda çok yiyorsun. Sanırım hep stres yüzünden. Her şey yolunda. Tekrar teşekkürler. Missilina fazla soru sormadan önce tabağımı aldım ve mutfaktan ayrıldım. Ee, Bond beni görünce her zaman yaptığı gibi minnettar bir gülümsemeyle karşıladı. Geldin. Ve eli boş değil. Hadi ye. Önüne bir tabak koydum. Gülümsemesi yavaşça yüzünde kayboldu. Sorun nedir? Bir şey yanlış mı? O, hayır, her şey yolunda. Bir parça et kopardı ve istemeden yüzünü buruşturdu. Tavşan sevmiyor musun? Üzgünüm, ben et yemem. Hayvanlara üzülüyorum. Başka bir şey getireyim mi? O, hayır, zahmet etme. Çok acıktım ve hevesle tavşan yemiyorum. Hayatta kalmak için başka bir hayvanı yiyen yırtıcı gibi denge koruyacaktır. Kötü mü yaptık bunu seçerek ya? Tahmin etmiştim. Aklımda böyle bir sahne kalmıştı. Ben yine et yesin diye gidip tavşan eti seçmiştim. Evet. Sevmiyor, bunu artık öğrenmem lazım. Ağzına bir parça koydu ve yutmadan önce uzun süre çiğnedi. Hmm, lezzetli. Ne kadar tuhaf. Bond yemeği bitirene kadar bekledim ve olan her şeyi anlattım. Bu korkunç. Şefa neden buna izin verdi ama biliyorum neden. Şefa karışmaz. Çocukların hatalarından ders almasını istiyor. Çocuk düşer, dizlerini kanatır. Ama bundan sonra daha dikkatli olması gerektiğini bilir. Acı, hatalar, hayal kırıklığı en iyi öğretmenlerdir. Ben katılıyorum. Katılmıyorum. Katılmıyorum. Ee, bazen acı ve hayal kırıklığı yalnızca daha büyük hatalara yol açar. Bir melek gibi düşünüyorsun ve haklı olacaksın. Ama acıya da ihtiyaç var. Gözyaşı döken içtenlikle güler, güler, ölen yaşadığını bilir. Sorun şu ki şeytanlar bunu öğrenmek zorundalar, melekler değil. Ama onlar yeryüzündeki kutuplar gibi yer değiştirmeye başladılar.
Ve bu da felaketlere yol açar. Edmund'un gözlerini kapattı, başını kütüğün üzerine dayadı. Hayır, hayır, hayır. Kafa iskelede yuvarlandı annemiz. Aynı şey seni bekliyor. Nefes al, nefes ver. Gözlerimi açtım ve Bond'un bakışlarıyla karşılaştım. Her şey yolunda mı? Winchester ölmeden önce bana bir şey verdi. Yüzüğü çıkardım. Bond elini uzattı ama hemen geri çekti. Onda bir terslik var. Gerçekten mi? Bildiğin yüzük işte. Onu incelerken döndürdüm. Parmağıma taktım. Yüzüğü parmağımdan fırlattım. Fayansa çarptı. Yana doğru yuvarlandı ve dondu. Bond onu aldı. Hmm, bak burada bir şey var. Bana uzattı. Orada ne var? Çarpışmadan yüzüğün içindeki bir şey hareket etti ve şimdi kafatasının altında dışarı çıktı. Dizlerimin üzerine oturdum ve içindekiler yere dökülene kadar yüzüğü yere vurmaya başladım. Hı, yüzükte saçlar var. Elimi saç tellerinden geçirdim, yumruğumda sıktım. Bu Winchester'ın ve annemin saçları, cazibe laneti. Biri bunu Winchester'ın yüzüğüne koydu ve muhtemelen aynısını Rebecca'nın özel eşyalarında da gizli. Aynı şey yer, aynı şeyi yeryüzünde de yapıyorlar. Ben buna asla inanmadım. Yeryüzünde bunu nereden bildiklerini sanıyorsun? İç çektim. Birbirlerine o kadar çok çekmiş olmalılar ki bu zihinlerini bulandırmış. Demek bu doğru. Duyguları manipüle edildi. Annemle konuşmam gerekiyor. Saat kaç? Şu an bir dersim olmalı. Dizlerimin üzerinden kalktım ve kendimi silkeledim. Gitmem gerekiyor. İyi şanslar. Bir şey olursa burada olacağım. Bond. Evet. Sonra ne yapacaksın? Seni bulabilirler. Okuldan ayrılır ayrılmaz Şefa benim enerjimi bulacak. Okulda bu daha zor. O kadar enerji kubbesinde bulunuyor. Şimdilik burada daha güvendeyim ve sonra sanırım sonra bir hücreyi diğerine değiştirirken o Bond, koş geç kalacaksın. Tereddüt ettim ama ders başlamak üzereydi. Bu yüzden gitmek zorunda kaldım. Harold ve Miss Lina toplanan öğrencilerin karşısında durdu. Bugün okuldan uzakta çalışacağız. Bilmediğiniz yerlerde hızlı tepki verebilmeniz çok önemlidir. Orman uçuş sırasında tepkinizi test etmek için harika bir yerdir. Bir ağaç veya dal ile hızla çarpışmak, boynunuzu kırmak çok kolaydır ve bu çok da hoş değil, inanın bana. İnanıyorum.
Herhangi bir sorununuz varsa bizimle veya Andy ile temas kurmaktan çekinmeyin. Andy utanarak gülümsedi ve başını salladı. Yardım etmekten mutluluk duyarım. Harold gerçekten onunla gurur duyuyor. Andy'ye baktım. Eğitim onun yararına gitti. Kendine daha çok güveniyor gibi görünüyor. Harold avucunu çırptı ve ellerini iki yana açtı. Pekala, derse başlayalım. Havalanın. Andy bana yaklaştı. Gökyüzünde yarışmaya ne dersin? Biraz düşündü. Sonra ekledi. Birlikte sen ve ben. Ee, ben bunu açmışım. Memnuniyetle demişim. Yine açayım sahneyi. Andy elini uzattı. Acele et o zaman. Elimi avucuna koyar koymaz Andy kanatlarını çırptı ve beni de ağaçların tepesine götürdü. Bu gerçekten iyi bir egzersiz. Beni bıraktı ve biraz uçtu. Üç deyince bir, iki, ileri. Dur. Ama Andy zaten dallar arasında manevra yapıyordu. Sonra keskin bir şekilde sola döndü. Hızla koştu. Son anda çarpışmadan kaçındı. Onun örneğini takip ettim. Hız nedeniyle dalların yanında uçtuğumda kulaklarımda ıslık çaldı ve neredeyse düşeceğim anda kalbim battı. Andy bana döndü, bakmadan uçmaya devam etti ve ıslık çaldı. Aferin. Güldüm, ona bir şeyler bağırdım, daha hızlı uçtum. <coughs> Dönmemiz gerektiğinde Andy kalın bir dala oturdu ve yanını okşadı. Biraz dinlen. Sesi bile değişmedi ve o kadar boğuluyorum ki tek kelime bile edemiyorum. Nefes almam biraz zaman aldı. Sana bir şey söyleyebilir miyim? Kulağım sende, eğer kalbim durmazsa. Tiyatral olarak elimi göğsüme koydum ve buruştum. Ama Andy düşüncelerine odaklanmıştı. Görünüşe göre Harold beni bir yere hazırladığı ortaya çıktı. Kanat pilot ekibine katılmamı istiyor. Kanat pilot ekibi nedir? Bu ordu çok umut verici. Zaten antrenmana gidiyorum. Eğer bunu başarabilirsem liseden sonra onlara katılacağım. Kafanı karıştıran bir şey mi var? Uçmayı seviyorum. Adrenalin seviyorum ama savaş. Başını salladı. Özellikle de şimdi her yerde esiyor. Korkuyor musun? Korkan teki olmaktan korkuyorum. Kendimi hayal kırıklığına uğratmaktan korkuyorum. Çok depresif görünüyordu ve yine de onda daha önce olmayan bir güç hissettim. Harold'la eğitim onu güçlü bir erkek yaptı. Şimdi gördüm. Eminim üstesinden gelebilirsin. Ama gülümse, Andy gülümsedi. Yarı kapalı kirpiklerinin altından bana baktı. Teşekkür ederim. Yanağıma dokundu. Düşünceli bir şekilde elini geçirdi ve sessizce güldü. Bana inanıyorsan üstesinden gelebilirim. Dünyada her şeyi yaparım hissediyorum. Sessiz kaldık ve Andy ekledi. Bu çok iddia, bu çok iddialı mı fazla mı kaçtı? Güldüm. Hayır, umarım bu doğrudur. Tek kelime etmeden yavaşça başını salladı ve bakışları düşünceli ama çok içten içimdeki bir şeye dokundu. Beni bu sözlerle hiç olmadığı kadar inandırdı. Gitmeliyiz. Daldan aşağı inmeme yardım etti.
Biz bu adamı reddetmiştik ilk sezonda. Niye hala özel sahneler çıkıyor? Bu ders de deşarj olmama, başımı temizlememe yardımcı oldu. Yeryüzüne döndüğümde artık gökyüzüne yükselen ben değildim. Harold ve Miss Lina aynı yerde bizi bekliyorlardı. Görünüşe göre herkes güvende. Bu zaten iyidir ama yapılacak işler var. Cümlenin ortasında sustu ve döndü. Herkes saklandı. Harold'un ormanın derinliklerinde hissettiğini bekledi. Nerede? Neden buradalar? Sessiz ol. Bizi beklediğiniz için teşekkürler. Şeytan ve danışman yavaşça yanımıza geldi ve Geralt ve Miss Lina yanında durdu. Ee, eğitimden sonra yorgun ve darmadağınık tanınmayanlar kendine güvenen kibirli şeytana kıyasla aptalca görünüyordu. Bütün imajı gıcır gıcır, sanki tüm bir kostüm tasarımcıları ekibi üzerinde çalışıyormuş gibi bir dersimiz var. Neyse, uzun sürmeyecek. Şeytan oradaki herkese baktı. Bakışları yanımdan geçti ama aceleyle geri döndü. Bir iblis olmak istiyorsam onunla kavga etmemek en iyisidir. Merhaba de, gözlerini indir. Gözlerini indir. Ama bir iblis olmak istemiyorum. İstiyorum da. Bunun suratına bakmaya değmez. Bu yüzden onunla iletişim kurmamak daha iyi. Serap Crowley'i ziyaretiniz konusunda uyardınız mı? Birini bir şey hakkında uyarmalı mıyım? Miss Lina herhalde korkmuş bir bakış attı. Size bir konuda yardımcı olabilir miyiz? Evet, çeneni kapat ve kenara çekil. Öfkeye rağmen Harold şeytanın iradesini yerine getirdi. Bir kez daha hepimize baktı. Siz tanınmayanlar. Ne şeytanlar ne de melekler ama yakında bir taraf seçmeniz gerekecek ama zaman yok. Seçim şimdi yapılmalıdır. Neden bahsediyorsunuz? Şeytan sessiz kalmayı söyledi. Şu andan itibaren cennete güvenmiyorum. Ve burada çalışan iblislerin güvenliğinden emin olamıyorum. Hepsi cehenneme, eve dönecekler ve orada çalışmalarına devam edecekler. Kimse size izi... Sessizlik. Harold'un yüzü güçlükle kontrol edilebilen bir öfkeyle büküldü. Kim olmak istediğinize karar vermek için üç saatiniz var. Şeytanlar ise cehenneme hoş geldiniz ama unutmayın. Eğer burayı terk etmezseniz cehenneme giden yol sonsuza dek sizin için kapalı kalacaktır. Özellikle Şerfa'nın ve Seraph Crowley'nin rızası olmadan öğrencilere böyle bir şey teklif edemezsiniz. Miss Lina'nın sesi titredi. Bunu zaten yaptım tatlım, defolun. Harold Miss Lina'yı kriz anında şeytana saldırmasın diye tuttu. Tik tak. Şeytan tekrar bana baktı. O tuhaf alaycı bir gülümsemeyle gülümsedi. Arkasını döndü ve uzaklaştı. Bu duyuruyu ciddiye almanızı tavsiye ederim. Akıllıca düşünün. Bize hafifçe eğildi ve şeytanı takip etti. Harold bir şey söylemek istedi ama hiçbir kelime bulamadı ve sonra Miss Lina dedi. Kimsenin sizi zorlamaya hakkı yoktur. Ders bitti, okula geri dönün. Bu hiç iyi bir şeye benzemiyor. İçimde kaygı gürledi. Korkunç bir şey yaklaşıyordu ve bu duygudan aniden korktuğum için güçsüzlük hissettim. Birçok insanın aynı şeyi hissettiğini gördüm ama yapabileceğimiz tek şey itaatkar olmaktı.
Okul kargaşa içindeydi. Öfkeli bir Crowley avluya koştu. Onu daha önce hiç böyle görmemiştim. Tanınmayanlar, lütfen bir dakikanızı ayırın. Şeytanlar tüm sınırlarını aştı. Bu okul hala benim okulum. Kuralları ben koyuyorum. Benim bilgim olmadan sizinle ve iblislerle konuşmaya nasıl cüret eder? Demek şeytan onlarla da konuşmayı başardı. Umutsuzdu. Çünkü şahsen herkesi kendi tarafına çekmeyi başardı. Dikkatlice dinleyin. Seraf bir kafesin parmaklarına vuran perişan bir kuş gibi ileri geri yürümeye başladı. Cennet bu iblislerden ve ayrılmayı kabul eden tanınmayı reddedecek. Bu umutları görmeyeceğiniz, cennetin korumasını göremeyeceğiniz anlamına gelir. Sonsuza dek cehennemin kaybedilen bir konumda olduğunu anlayın. Şeytanlar burada olsaydı bunu söyler miydi? Hepsi bu kadar. Topuklarında döndü ve okulun duvarlarında kayboldu. Mimi'nin eşyalarını topladığını izledim ve kararımı düşündüm. Her zaman iblislere çekildim. Burada yapacak hiçbir şeyim yok ve tehditlerinin benim üzerimde hiçbir etkisi yok. Mimi. Sakın beni vazgeçirmeye çalışma. Orası benim evim. Tüm iblislerin yurdu. Eminim burada kalan bir iblis bile olmayacak. Ee, bu kendini beğenmiş hırslı iki yüzler arasında. Mimi, ben de gidiyorum. Ne? Burada yapacak bir şeyim yok. Mimi sevinçten atladı, bana sarıldı ve çabucak öptü. O şefa, bu mükemmel, vay canına, orada yakacağız. Hayal etmekten korkuyorum. Hazırlanmamız gerekiyor. Dolabı açtım ve rastgele neredeyse bakmadan birkaç kıyafet çıkardım. Ne ilginç işte, klasik wiki yani. Dünya dışı ölçülü. Savaşın ortasında da biz kıyafet değiştiriyoruz. Bunu seçeceğim şimdi. İyi puanları eşitlemişim bayağı. Şeytanlar ve bazı tanınmayanlar zaten okulun girişinde duruyorlardı. Adi herkesin arkasında durdu. Ayaklarının dibinde hırpalanmış bir bavul yatıyordu. Selam. Selam. Sen de mi gidiyorsun? Evet. Hadi ama sen yaramaz. Demek iblissin, seni yaramaz. Buraya gel. Bana sarıldı ve sırtımı okşadı. Ciddiyetle cehennemin senin yüzünde çok fazla sorun olduğunu beyan ederim.
Hey, ona hafifçe vurdum. Ama onun için yeterli değildi. Herkes toplandığında danışman Randall öksürerek dikkatleri üzerine çekti. Bu kadar çok öğrenci gördüğüme sevindim. Şimdi uçmayı öneriyorum, eve uçmak. İblisler ıslık çaldı, şeytanlar ıslık çaldı. Herkes bir anda valizlerini kaldırdı, kanatlarını açtı ama... Bum! Kapılar açıldı. Crowley iki baş melek eşliğinde okuldan fırladı. Yoluna çıkanları terbiyesizce itti. Merdivenlerden aşağı indi ve kalabalığın önünde durdu. Öfkeyle herkese baktı. Ellerini arkasına koydu ve öğrencilerden aşağılayıcı bakışını alamadan bir tarafa sonra diğerine yürümeye başladı. Bugün şeytanın çağrıldığı bir acil durum konseyi toplandı. Görevinde gönüllü olarak ayrılması teklif edildi ancak şeytan reddetti. Dahası cehennemi cennetten bağımsız özerk ilan etti. Bir araya gelme önerisiyle öğrencilerin önünü açacak kadar küstahtı. Görünüşe göre bir ordu topluyor. Danışman yönetmene yaklaştı ve soğuk bir tavırla sordu. Nereye varmaya çalışıyorsunuz? Öğrenciler davanızla ilgilenmiyor. İblisler eve gitmek istiyor. Okul kimsenin çıkmasına izin vermez. Serap baş meleklere başını salladı ve onlar tehditkar bir şekilde danışmana doğru hareket ettiler. Korkuyla geri adım atmaya başladı. Başkalarının benim yerime geleceğini biliyorsunuz değil mi? Ve yalnız değil. İyi şanslar. Aniden Lucifer'ın sesi duyuldu. Umurumda değil, yine de giderim. Kimse bu okulun duvarlarını terk etmeyecek. Lucifer'ın arkası, Lucifer arkasını döndü, kapıya baktı ve sırıtarak söyledi. Çoktan terk etmişler. Lucifer, gerek yok. Şeytanları serbest bırakmamaya hakkınız yok. Eşit olsun. İyi tavsiyeyi dinle, zorlama. Lucifer'ın gözleri öfkeyle parladı. Kanatlarını tam genişliğe açtı. Böylece her iki tarafında da duran şeytanları itti ve havalandı. Baş melekler onu anında takip etti. O kadar hızlı değil. Ayarlanmış darbelerle Lucifer'ın sırtını yere döndürmeye zorladılar ve sonra son kontrolle onu bitirdiler, düştü. Seraph ona yaklaştı ve çömeldi. Oğlum, gerek yok. Lucifer onu dinlemedi, fırladı. Baş meleklerden birine saldırmak istedi ama diğeri kanatlarını altın iplere attı. Kendileri etraflarında döndüler ve gerildiler. Mimi ve Osti aynı anda bağırdı. Lucifer! Lucifer pes etmedi. Baş meleği yere serdi ve onu dövmeye başladı. O kadar beklenmedik, o kadar hızlıydı ki. İlk başta herkesin kafası karışmıştı. Lucifer sanki izdira, ızdırap içindeydi. Kızgın bir hayvan gibi sürüklenmesi gerekiyordu. Bırakın. Bırakın dedim. Kuledeki hapis seni duyularına getirmelidir. Bu şeytanı etkilemek için, onu rehin almak için bir sebep değil mi? Lucifer güldü. Kendini gömüyorsun Crowley. Etkinin azaldığını kabul etmek zor mu? Topal ördek. Götürün onu. Lucifer kaçmaya çalıştı ancak her keskin hareketle iplikler kanatlarının hassas derisine daha güçlü battı.
Baş melekler onu okulun kapısının arkasına götürdü ve arkasında kanlı bir iz bıraktı. Aynısını mı istiyorsunuz? İblisler de tereddüt, iblisler tereddüt etti. Lucifer'ı dizginlemeyi başardılarsa onlarla ne yapacaklar? Geri dönün. Birkaç saniye boyunca kimse hareket etmedi ama tanınmayanlardan biri kapıdan içeri girdi. Ardından ilk iblis geldi. İki. Bu diğerlerinin örneklerini takip etmesi için yeterliydi. Mimi ve ben uyuyamadık. İlk başta gözlerine gelen her şeyi neredeyse histerik bir şekilde yıktı. Sonra gözyaşlarına boğuldu, yüzüstü yastığa düştü ve tek bir ses çıkarmadan dondu kaldı. Mimi. Bunu tartışmak istemiyorum. Bir saniye sonra bana döndü ve mırıldandı. Burada zorla tutuluyoruz. Şeytanı görevinden almak istiyorlar ve yerine kim gelecek? Melek mi? Mimi başını tuttu, saçlarını çekti. Neler oluyor? Patlama, duvarlar titredi, sıva düştü. Bu da neydi? Mimi fırladı, pencereden dışarı baktı. Neredeyse aşağı doğru yuvarlandı. Orada baş iblisler var. Ne? Bakmak için kalktım. Üç sıra iblis aynı anda şehrin kapılarına yaklaşıyordu. Danışman Rendet herkesin önündeydi. Lucifer için geldik. Şeytanoğlunun hapsedilmesine izin vermeyecek. Ayrıca cehennem Seraph Rebecca'yı vermeniz konusunda da ısrar ediyor. Denge yasasının gerektirdiği gibi onu idam edeceğiz. Son bir uyarı, hiç tepki olmadı. Sonra Rendet bir işaret verdi ve kapılara saldırmaya başladılar. Üçüncü vuruştan sonra açıldılar. Baş iblisler içeri girdi. Crowley kaleyi korumaya acele et. Anlamıyorum. Onay beklemeden kolumu tuttu ve beni peşinden çekti. Ardı ardına çok bölüm çektiğim için böyle oldu. Biraz ara vermem gerekliydi. Caddeye koştuk ama hemen sütunların arkasına geçtik. Baş şeytanlardan ve baş meleklerden saklandık. Seraph Crowley hazırlık yapmış gibi bak kaç tane melek çağırdı. Baş şeytanlar ülkeyi koruyan meleklere doğru ilerliyorlardı. Bizim için mi geldiler? Osti ve diğer iblisler ve melekler patlamadan korkarak okulu terk etti. Herkes okula hemen Herald peşinden koştu. Hiçbir yere gitmiyoruz. Belki bizi bir zincire bağlarsınız. Bizi bırakmanız için daha kaç şeytan, baş şeytan gelmeli? Sizin için gelmediler aptallar. Sizi umursamıyorlar. Yanlışlıkla öldürülmek mi istiyorsunuz? Sizi ilgilendirmeyen kavgalara karışmayın. Ne yapmalı? Ee, kalmak, itaat etmek, kalalım. Ama bu bizi ilgilendiriyor. İblis olma hakkımızı aldınız ve beni zorla burada <laughs> tutuyorsunuz. İblisler beni destekledi. Harold rahatsız edici bir şekilde başını salladı ve ne kadar uğraştığımızı izlemek için öne çıktı ama hiçbirimiz hareket etmedik. Yapabileceğimiz tek şey haklarımız ve özgürlüğümüz için nasıl savaştıklarına şahit olmaktı.
Baş melekler ve baş şeytanlar birbirlerinin karşısında sıralar halinde durdular. Crowley ve danışman Randall çıktı. Askerleri geri çekin, şartlarımızı yerine getirin. Bakışları bıçak gibi birbirine kilitlendi. Gerilim her saniye daha da arttı. Sanki dokunulabilir hale geldi. Herkes nefesini tutmuş gibiydi. Zaman durdu. Geri dönüşün olmadığı anı geciktirdi. Uçuruma, dipsiz nefret bataklığına, yalnızca daha da büyük nefreti gerektiren o adım. Ve bunu önce Randall yaptı. Bir el hareketi ve bir baş sallaması ile kılıçtan bile daha tehlikelidir. Emri verdi. Baş şeytanlar baş meleklerle savaştı. Silahlar savaşa girmedi. Sadece kanatların gücü ve dövüş teknikleri. Kanatsız yapmaya çalışıyorlar ama ne kadar dayanacaklar? Meleklere karşı gizli bir kızgınlıkla dolu, kötü niyet ve amaç tarafından sürüklenen baş iblisler rakiplerine karşı bir avantaj elde ettiler. Yavaş ama emin adımlarla ilerlediler ve kısa süre sonra kuleye ulaştılar. Bazı öğrenciler okulda kaldılar. En cesur ve meraklılar onları gizlice takip ettiler. Annem kulede ve Lucifer ama sadece serbest bırakılmayı bekliyor. Buna dayanamazdım. Kule kapısı göründüğünde birkaç iblis çoktan içeri girmiştir. Zırhlılarının pencerelerden parladığını gördüm anne. Hayvan korkusu beni kemiğe kadar canıma okudu. Başım dönüyordu, ağzım kurudu. Aniden tüm iblislerin anneme ölüm dileyerek geldiğini ve yollarının daha kısa olduğunu ve hedefin daha yakın olduğunu fark ettim. Geçide koştum. Hey sen! Defol, ayaklarımın altında dolaşma. Kuleye gitmem gerekiyor. Defol dedim. Boynumdan tuttu, havaya kaldırdı. Şeytanın yaptıklarına dair acı bir hatıra beni bir anlığına felç etti. Histerik bir şekilde havayı solumaya çalıştım ama sadece hırıltılı nefes aldım ve gözyaşı döktüm. Mucizevi bir şekilde ayağımla onu itmeyi başardım. Yere düştüm. Ancak Lucifer'ın gözaltına alındığı altın ipleri bana fırlattığı için kalacak, kaçacak vaktim olmadı. Kanatların etrafından sıkıldılar, cildin içine girdiler. Keskin bir acı beni titremeye, yerinde yerimde donmaya zorladı. Bu kadar acı verici. Hmm. Baş iblisin kılıcıyla keselim. İblisin kılıfından çıkıntı yapan bir kabza fark ettim kılıfında. Bir şey ve baş iblisin kılıcı her şeyi kesebilir. Bana bir emir verildi. Öğrenciler saldırıya karışmamalı ve hedefe müdahale eden herkesi uzaklaştırmalı. İkinci emrin önceliği var. Onu önünde dizlerimin üzerine düştüm, başımı indirdim. Üzgünüm. Ne yapıyorsun? Fark edilmeden silahına bakmak için gözlerimi açtım. Yani kılıç solda, yaklaşık saat dokuza doğru. Pes etmeyeceğim. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor. İblisin cesaretini daha da kırmak için gözyaşlarına boğuldum. Okula geri dön tanınmayan kimse sana dokunmayacak şimdi. Ben koştum.
Atla. Zorlukla ama uzandı, kolu tuttu ve kılıcı çekti. Baş şeytan anında tepki verdi, onu elinden aldı. Ama bir saniye önce bilenmiş bıçağı kanatları çeken gergin bir ipe dokunmayı başardım ve beni prangalardan kurtaran ince bir sessiz çınlama ile yayıldı çım. Böyle daha iyi. Yukarı uçtum, kuleye döndüm. Savaşan iblisler ve melekler etrafında uçtu ama telaşlı hareketlerinin arka planında kule hareketsizliğiyle görkemli görünüyordu. Ee, anneme ulaşmamalılar yoksa onu öldürecekler. Annemi ise kendimiz kurtaralım. Baş şeytanlar ve baş melekler kendi aralarında savaşırken ben kuleye uçtum. Vakit kaybetmemek için merdivenlerden dümdüz yukarı uçtum. Annemin öfkeli, hala kibirli sesi koridorda duyuldu. Bırak beni hemen. Seninle hiçbir yere gitmiyorum. Korkarım başka seçeneğin yok. Koğuşa dikkatle baktığım yerden sığınağın arkasından çıktım. Annemin yanında sadece Randit vardı. Görünüşe göre diğer baş iblisler aşağıda savaşmakla meşgul. Anne iyi misin? Bir an için duygularının patlamasına izin verdi. Beni görünce konvülsif bir şekilde havayı nasıl çektiğini, gözlerinin genişlediğini ve ellerinin nasıl titrediğini fark ettim ama sanki bunların hiçbiri olmamış gibi hemen bir kayıtsız maskesi taktı. Sorun değil, konuşuyoruz. Umarım danışman ihtiyatlı olur. Zaman kazanmaya mı çalışıyor? Ellerini bana uzattı. Cesaretim kırılmıştı ama yine de ona yaklaştım ve kollarımı uzattım. Annem bana sarıldı ama sanki mekanik olarak duygusuzca ve kulağıma fısıldadı. O kadar çaresizsin ki bu saygı uyandırmaktan başka bir şeye yaramaz. Annenin gözünde biraz saygı kazandın. Ama burayı hemen terk etmelisin. Bu aptal se- beni senin aracılığına yönlendireceğini tahmin ederse o zaman ne olacak? Bunun hakkında düşündün mü? Ya ben Rebecca'nın bizim aracılığımızla yönlendirileceğine, tehdit edileceğine hiç inanmıyorum. Bu kadın bizi hiç sevmiyormuş gibi hissediyorum ben. Hemen defol. Ve beni çıkışa doğru itiyormuş gibi yaptı. Randit dirseğimi tuttu. Acele etme. Vincenzo zamanında çok fazla saygı gösterdi. Beni güç kullanmaya zorlama. Annem başını gösterişli bir şekilde geriye atarak güldü. Ne tür bir güçten bahsediyoruz? Sen baş şeytanları bekliyorsun. Ben baş melekleri bekliyorum. Biz durumun rehineleriyiz. Kralların zaferi orduları, ordularına bağlıdır. Peki hangimiz kazanacak? Danışman öfkeyle elimi sıktı. Eğer kızını idam kütüğünde görmek istemiyorsan çeneni kapalı tutmanı tavsiye ederim. Bırak onları. Karanlıktan yavaşça çıktı. Neredeyse kasıla kasıla ama yüzü yorgun, beklentiyle yıpranmıştı. Lucifer, yapamam, babanızın emri. Babam benim için geldi değil mi? Öyleyse götürün beni. Onun Seraf Rebecca'ya da ihtiyacı var. Elbette. Annemin ölümü size ne verecek? Bu Vincenzo'yu geri getirecek mi? Danışman bana bakmadan başını salladı. Gözlerimin içine bakması için önünde durdum ve titizlikle söyledim. Annemi rahat bırakmalısınız. Randit gözünü kırpmadan bana baktı. Sonra başını salladı ve kenara çekildi. Tamam.
Sonra titredi, gözlerini ovuşturdu ve tekrar bana baktı. Şimdi daha uyanık. İkna etme gücün var mı? Ayartıcı yılanın kanı. Ben, ben bilerek yapmadım. Zamanla bunu kontrol etmeyi öğreneceksin. Ancak bunu yüksek rütbeli ölümsüzler üzerinde kullanmak yasaktır ve cennet ve cehennemle ilgili konularda. Yine patlamalar oldu. Merdivenlerden tırmanan adamların aceleci sesleri duyuldu. Birkaç düzine bacak, daha az değil. Sözlerimi hatırlıyor musun Rendet? Orada kim var? Melekler mi yoksa iblisler mi? Krallardan hangisi kazanıyor? Annem sırıttı ama sonra kapının dışındaki adamlar dondu ve o gergin bir bakışla baktı. Şimdi kaderi belli olacak. Kol yavaşça açıldı. Crowley eşikte duruyordu ve arkasında baş melek ordusu vardı. Her şey bitti danışman Rendet. Rebecca ve Lucifer bizimle kalıyor. Seraph Crowley gururla dik durdu. Ellerini arkasında kenetledi. O hepimiz gibi sessizce baş meleğin meşaleyi yakmasını izledi ve o zaferin şerefine beyaz ışıkla yandı. İblislerin hiçbiri gelmedi. Hepsi öğrenciler burada değil ama belki de en iyisi budur. İtiraf etmek istiyorum. Şeytanın böyle bir şey yapacağına şüphelenmiştim. Öngörüm sayesinde iblisler hiçbir şey alamadan geri dönmek zorunda kaldı. Ne mütevazı. Ama bunu yaparak şeytan çok büyük bir hata yaptı. Cehennemin Şeffa'ya açıkça karşı çıktığını resmen ilan ediyorum ve bu affedilemez. Evet, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.